Arkadaşlar yukarıda konuştuk. Hiçbir çözüm yok. Zam, paket, hiçbir şekilde çözüm yok. Bunu bilin. Ona göre hareket edin. Ne zam, ne paket, ne ekstra, ne bonus. Hiçbir şekilde faydaları yok.
O zaman
Çözüm, çözüm neredeyse artık size uyalım gidelim.
Maslak'a gidelim.
Nerede oraya gidelim.
Hep beraber Maslak'a.
Yukarıda.
Arkadaşlar, Trendyol Express mücadele verdi. Üç günde kazandılar. Maslak'a gidip yaptılar. Biz de yapacağız.
Maslak'a gideceğiz işte.
Gideceğiz, yatacağız.
Adamlar diyor ki ekstradan da bir hafta deneyin. Bir hafta deneyin, çalışın.
Hadi herkes Maslak'a. Maslak'a gidiyoruz hadi.